Herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlere çocuklara, bebeklere kitap okuma alışkanlığı nasıl kazandırılır biraz bahsetmek istiyorum. Ama öncesinde bir dinleyenimin sorusuyla başlayacağım. yirmi bir aylık bir oğlunun olduğunu ve ona her kitap okumak istediğinde ya da kitabı her gösterdiğinde çocuğunun kitabı ittirdiğini ya da ağlama davranışı gösterdiğini, bu durumla ilgili çocuğuna nasıl yaklaşması gerektiğini bana sormuştu. Öncelikli olarak eğer çocuğunuz, e, kitap okumaya başladığınızda onu ittiriyorsa, reddediyorsa o anda, e, belki sizin yüzünüzü bile kendisine doğru çevirmek isteyebilir. Sizin ilginize belki daha fazla ihtiyaç duyduğu için. Çoğunlukla pandemiden kaynaklanan artık ev içine kapanma ve çocukların, bebeklerin daha çok annelerini görmesi ve çevredeki diğer insanlarla daha önceki dönemlere göre daha az iletişime geçtiklerinden kaynaklanır. Ve bu tamamen anneye karşı olan ilginin, e, tamamen kendi üstüne gelmesini ister. O yüzden böyle durumlarda eğer ittiriyorsa, ağlama davranışı gösteriyorsa siz zaten istediğiniz kadar hikayeyi ona göstermeye çalışın, kitaba dikkatini çekmeye çalışın, reddedecektir. O yüzden daha çok onun tatlı zamanlarında böyle biraz daha oyun oynadıktan sonra mesela artık sakinleştiği ve uykuya geçeceği dönemlerde biraz daha gösterirseniz onun için daha da iyi olacaktır. Ve bu noktada tabii ki çocukların yaş ve gelişim özelliklerine uygun olarak tabii ki çocuğunuzun dikkatini çeken başka kitap türleri ya da konuları varsa, kimi çocuk daha renkli kitaplara dikkat çeker, kimi çocuk biraz daha sert olan dokunsal kitaplara dikkat edebilir. Kimisi de farklı karakterlerin olduğu kitapları sevebilir. Sizlerin gözlemleri doğrultusunda çocuklara uygun hikayeler almanız ve çocuğa bu kitabı tanıtmanız daha doğru olacaktır. Tabii ki benim de elimde bir örnek varmış. iki yaş ve üzeri çocuklar için uygun olan bir kitap. Bu da tabii ki sert olan. Çünkü küçük yaş grubu ağzına sokabiliyor, yırtma davranışı gösterebiliyor. Orada mesela şuradaki pencereler yoluyla çocukların dikkatlerini çekecek bazı sayfalar var. Birçok sayfada bu şekilde farklı sürprizlerle karşılaşabiliyor çocuklar. Bu tabii ki bir örnek. Bunun gibi çocukların yaş ve gelişim seviyelerine uygun olarak bazı hikayeler seçebilirsiniz ve çocuklarınızla aslında bu kitapları inceleyebilirsiniz. Ama tabii ki çocukların hazır olduğu zamanlarda, hırçınlık ve kızgınlık dönemlerinde çok fazla Maruz bırakmamaya çalışalım. Ama temelde eğer çocuğunuzun kitap okuyucusu olmasını istiyorsanız ve kitap okuma alışkanlığını kazanmasını istiyorsanız sizlerin kitaplara saygı göstermeniz ve sizin de kitap okumanız çok önemli. Evde kitap okunuyorsa, kitap için belli bir köşe oluşturulduysa evde ya da bir kitaplık varsa ve aile bu kitaplara saygı gösteriyorsa, birbirlerine hediye kitaplar alıyorsa ve tabii ki çocuğa da bu sevgi aşılanıyorsa çocuklar ileride iyi birer kitap okuyucusu olacaklardır. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.